Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Recep ayının fazileti ve Recep ayının zikirleri. İlk 10 günde 100 defa Subhanallahil Hayyil Kayyum. İkinci 10 günde Subhanallahil Ehadül Samet. Üçüncü 10 günde ise Subhanallahil Rauf. Mübarek 3 aylardan Recep ayı önümüzdeki hafta cumartesi günü başlıyor. Bu ayda tövbe, hürmet ve ibadet, Şaban muhabbet ve hizmet, Ramazan ayı ise yakınlık ve nimet ayıdır. Recep ayının af ve mağfiretine, Şaban ayının ise şefaat ve Ramazan ayının da sevapların kat kat verilmesine mahsus olduğu bildirilmiştir. Bu aylara hürmet etmek ve günahlardan uzaklaşmakla ve ibadetleri yapmakla olur. Bu mübarek zamanlarda vaat edilen sevaplara kavuşabilmek için her şeyden önce itikadımız etmelidir. İtikadımız ehli sünnet itikadı olmalıdır. İlmihal bilgilerini öğrenmeli ve yaşayışını bunlara uygun hale getirmelidir. Çok tövbe istiğfar etmeli, kazaya kalmış namazları kılmalı, hemen kaza etmeye başlamalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her kim Recep'in yarı 15. gecesinde 14 rekat namaz kılar, her rekatta bir Fatiha, Felak ve Nas surelerini okur, namazı bitirince bana 10 kere salat, sonra da 30 kere tesbih, hamd, tekbir ve tehlil de bulunursa, yani Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah derse günahları bağışlanır. Recep Allahu Teala'nın ayıdır. Mübarek üç ayların başlangıcı ve ilkidir. Bu nedenle Recep ayı aynı zamanda manen Ramazan ayına hazırlıktır. Bu ayın fazileti oldukça büyüktür. Recep ayına ikram edene, saygı gösterene Allahu Teala dünyada ve ahirette ikram eder. Recep ayının her gecesi kıymetlidir. Recep ve Şaban ayları arasında şu Şaban ayında insanlar gafildir. Bu öyle bir aydır ki ameller alemlerin Rabbine bu ayda yükselir. Ben oruçluyken amellerimin yükselmesini severim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahu Teala Recep ayında hasenatı kat kat eder. Bu ayda bir gün oruç tutan bir yıl oruç tutmuş gibi sevaba kavuşur. 7 gün oruç tutana cehennemin kapıları kapanır. 8 gün oruç tutana cennetin 8 kapısı açılır. 10 gün oruç tutana Allahu Teala'nın istediğini verir. 15 gün oruç tutana bir münadi geçmiş günahların affolunu der. Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı Recep ayında gemiye bindirdi. O da Recep ayını oruçlu geçirip oradakilerine oruç tutmalarını emretti. Tabarani. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Recep'te takva üzere bir gün oruç tutana, oruç tutulan günler dile gelip Ya Rabbi onu mağfiret et derler. Ebu Muhammed hadis. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdine sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Ettiğimiz ve edeceğimiz her dua, derdimize deva, hastalarımıza şifa, gönüllerimize huzur, geçmişlerimize rahmet, evimize bereket getirsin inşallah. Allahümme barik lana fi Recebe Ve birlikte Ramazan. Ya Rabbi bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Allahümme merhem ümmeti Muhammed. Allahümme fericen ümmeti Muhammed. Kanalıma abone olun inşallah. Allah rızası için. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin.